Merhaba, benim adım Jul. Size az kalsın en yakınlarımı kaybedebileceğim bir olayı anlatmak isterim. Babamın çok sevdiği kızıydım. Çocukluğumdan beri bir tek beni sevmelerine, bir dediğimi iki etmemelerine ve isteklerimin hepsini hemen yerine getirmelerine alışmıştım. Fakat daha sonra babamın önceki evliliğinden kızı ortaya çıktı. O başka bir şehirde annesiyle yaşadığından bizim eve çok nadir geliyordu. Bu kızdan nefret ederdim. O ise tam tersine bana çok iyi davranarak her zaman benimle konuşmak, gerçek kız kardeşler gibi sohbet etmek isterdi. Her geldiğinde hediyeler getirirdi. Bense onun bizim eve gelmesini hiç de istemezdim. Evimizde onu görmemekten mutlu olurdum. Çünkü o bizim eve geldiği zaman hemen anne ve babam birbirleriyle kavga etmeye başlardı. Evde huzur kalmazdı. Babam benimle ilgilenmez, bir tek o kızıyla zaman geçirirdi. Babam kalp hastası olduğu için onu üzmek istemezdim ve her şeye tahammül etmeye çalışırdım. Bir gün yaz tatilinde ailecek Amerika'ya gitme kararı aldık. Babamın ikinci kızı Nikki hariç hepimiz. Fakat maalesef ailevi geziyi ertelemek zorunda kaldık. Nikki babama gelip okulu ödemesi gerektiğini söyleyerek babamdan para istedi. O her zaman ünlü bir designer, moda tasarımcısı olmak isterdi. Babam tabii ki onun isteğini reddedemeyip bize Amerika'ya gidemeyeceğimizi söyledi. O kıza çok kızmıştım. Bir şekilde ondan intikam almaya karar verdim. Çocukken babamın parasını çalmıştı. Bir daha böyle bir şeyle karşılaşacak olursa onu evden kovacağını söylemişti. Babamı üzmekten çok korkuyordu. Artık hiçbir şekilde bunu yapmayacağına söz vermişti. Ben de bu olayı fırsat olarak kullanmaya karar verdim. Babamın parasını çalıp Nicki'yi suçladım. Çok ilginç ama babam hemen bana inandı. Kendini her türlü aklamaya çalıştığına bakmaksızın babam onu kapı dışarı etti. Nikki bu işi benim yaptığımı anlayarak gözyaşlarıyla evden gitti. Bu olaya çok sevinmeme rağmen suçluluk duygusu beni rahatsız etmeye devam etti. Son günlerde kafamı bile sardı. Gidip ondan haber almaya karar verdim. Öğrendiklerim beni şok etti. Aptalca kıskançlığım ve bencilliğim yüzünden kızın geleceği mahvolmuştu. Eğitim için para bulmak amacıyla sokak kadını olarak çalışmak zorunda kalmıştı. Onu gördüğüm anda boğazımda bir yumru oluştu. Ne yapacağımı ve ona nasıl yardım edebileceğimi bilmiyordum. Başka bir çözüm bulamadığımdan anne ve babama her şeyi anlatmaya karar verdim.
Benim yalanım ile Nicki'nin durumunu duyunca babam kalp krizi geçirdi. Birkaç gün komada kaldı. Çok telaş ettik. Çabucak kendine gelsin diye sürekli dua ettik, yalvardık. Babam hep bir şeyler geveliyordu. Meğerse Nicki'yi çağırıyormuş. Bunu duyunca kalbim sıkıştı. Bir dakika bile beklemeden Nicki'yi aramaya çıktım. Çok aramadım. İlk karşılaştığım yerdeymiş. Yanına gidip gözlerine bile bakamadım. Fakat babam için bunu yaptım. Beni görünce hiçbir şey demeden ters bakıp gitti. Peşinden yürüdüm. Başını bana çevirmeden niçin buraya geldiğimi sordu. Olayı anlattım. Gözyaşlarıyla bana bakarak babamı görmek istediğini söyledi. Onu kucakladım ve çabucak babama doğru gittik. Nicky babama sarılarak ağladı. Mucizevi bir şekilde babam gözlerini açtı. Sanki bütün bu zaman içinde onu bekliyordu. Babam konuşamıyordu, mimikleriyle Nicki'yi çok sevdiğini anlatabildi. Babam kızgındı. Ben de kardeşimin dönüşünden dolayı çok mutluydum. Babam kızının, ben de kardeşimin dönüşünden dolayı çok mutluyduk. Bu olaydan sonra aramız daha iyi oldu. Çoğu zamanımızı birlikte geçirmeye başladık. Lütfen videomuzu beğenmeyi, videomuza yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.